Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ChatGPT yardımı ile web sitemizi yazdırmıştık. Şimdi bu web sitemizi nasıl lokalde çalıştırırız? Bunu göstereceğim. Hangi programlar gerekli? İkinci adımımız localhost'ta bir web site çalıştırmak. Yazdırdığımız web siteyi test etmek. Önce xampp diyorum. Şuradan hemen gelip gezginlerden indirebilirsiniz. Xampp dosyasını indirdiğinizi varsayıyorum. Zaten kurulumu çok basit. Next, next, next deyip kurabilirsiniz. Benim önerim size web site, yani bu kurulumu masa üstüne yapmanız. Şöyle web site diye ben mesela buraya kurdurmuştum. Kurdurduktan sonra sizin programınız şöyle bir kontrol paneli verecek bize. Yani lokal, yani kendi IP'mizde bir web siteyi nasıl çalıştırırız, bunu göreceğiz. Kurdurduktan sonra sadece buradan Apache'yi kullanıyoruz. Apache için şu an zaten çalışır vaziyetteymiş. Şu Apache'yi gördüğünüz gibi Start'a basıp çalıştırıyoruz. Bu şekilde bize portumuzu gösteriyor, pits gösteriyor. İşte bu yeşil olunca çalıştı anlamına geliyor. Şimdi diyelim ki artık web site kodlarımız hazır. Şimdi web sitemizi test etme kısmına buradan başlayabiliriz. XAMPP'ı kurduk. XAMPP'taki bütün işlem bu kadar. Kurulumu bittikten sonra web site diye masa üstüne kurun. Daha sonra çalıştırıp alta alıyoruz. Burada önemli kısım, kurulum yaptığınız yerde H'ye hemen basın. Htdocs diye bir dosya var. Bu docs dosyasına girin. Burada size bütün siteleriniz birer klasör olarak görünüyor. Yani şöyle düşünün. Dashboard aslında bir web site. Çünkü içinde bir sürü dosya var. Index var, işte ne bileyim bir sürü sayfa koymuşlar. Bu zaten hazır geliyor bu dashboard. Ben mesela buraya IP adresim diye bir klasör açtım. İçinde 3 tane dosyam var. Bu 3 dosya size tanıdık gelecek. Şimdi ben bunu hemen şöyle editle kısmından göstereyim. Not defteriyle açtım. Şunları kapatalım. Burada bir sürü kullanmadığım şey var. Şimdi indeksi açtık. Script kısmına geliyorum. Bunu da birlikte açtım. Bunu da not defteriyle açtım. Şimdi stil dosyasına geliyorum. Bunu da not defteriyle açtım. Bunları ChatGPT'den aldığımızı varsayıyorum. Kodlamaları orada da bahsettiğim gibi HTML, CSS ve JS dosyası olarak görüyoruz. Buradaki uzantılara bakarsanız HTML, JS ve CSS dosyalarını göreceksiniz. Ben bunları nasıl yaptım? Tekrardan şuradan hatırlatmak adına bana basit bir arabaları tanıtan bir site yaz. HTML, JS, CSS dosyaları Gönder. Burada HTML'i gönderdi. Şimdi buraya geliyoruz. Biz IP adresimden çıktım. Hep beraber görmek adına buraya yeni bir klasör açıyorum. Bu artık yeni sitemizin lokalde çalışmış hali olacak. Arabam, arabam diyorum. Dedim. Artık buraya ne yapacağız biz? Yeni not defterini açıp dosyalarımızı buraya kaydedeceğiz. Şimdi geldim bu kısma. HTML dosyasını kopyaladım. Buraya not defteri yazıyorum. Yeni bir sayfa açtım. Dosya farklı kaydet dedim. Masa üstüme geldim. Web siteme geldim. Htdocs geldim. Arabam geldim. Burada ne oldu? Şurada uzantısı txt olarak görünüyor. Biz bunu .html yapacağız. Burada bu uzantılar sizde görünmüyorsa klasör seçeneklerinden bilinen dosya uzantılarını gizle seçeneğini kaldırın. Oradan size dosya uzantılarını görebilirsiniz. Örnek vermek olursa ben şimdi buraya ne diyeceğim? Index diyeceğim. Bizim ana sayfamız index oluyor. Index.html dedim. Şimdi ilk HTML dosyamı gördüğünüz gibi burada kaydettim. Şimdi ikinci kısma geliyorum. CSS dosyası. Buraya hemen yeni açtım. Şunu da yapıştırdım. CSS dosyamı. Farklı dedim. CSS dosyaları styles diye yazılıyor. Yani stil dosyaları bu şekilde yazılıyor. Diğer türlü kodlama zaten tanımaz. Styles olmak zorunda. Nokta CSS dedim. Bunu da kaydettim. Zaten bir tek geriye ne kaldı? Şu an JS olarak bir kodlama yok. Onu da kopyalayayım yine de görmeniz açısından. Buraya geldim. Bunu da dosya farklı kaydet dedim. Script diyoruz. Script dosyaları JS olarak kaydediliyor. Bu arada son burada da şöyle üstlerinden ne diye kaydedeceğinizi de yazıyor. Script.js dedik. Bunu da kaydet dedim. Şimdi klasörüme tekrar geliyorum. Burada gördüğünüz gibi index, script ve stil dosyası olarak 3 dosya geldi. Şimdi ben bunu nasıl Google'da göreceğim? Yani arama motorunda nasıl göreceğim? Buraya 127.0.0.1 dedim, slash dedim, arabam dedim, enter dedim. Gördüğünüz gibi bizim ChatGPT böyle bir site tasarlamış. Ve bu şekilde de indeks alabildik. Yani lokalde bize sunduğu siteyi aslında gösterebildik. Burada da zaten araba 1 dediğinde büyük ihtimal bize kodda da işte buraya link eklememizi istiyordur. Onu da göstermiş olayım. Şundan çıktım. Şuraya geldim. Index dedim. Burada araç özellikleri diyor. Bakın gördüğünüz gibi JPG dosyası şey vermiş. Linki vermiş aslında bize. Nokta .jpg dedim. Biz buraya Image search dedi. Yani biz şuraya bir Google'dan girip iki tane araba resmi bulsak buraya o araba resimlerini gösterecek. Ben örnek olsun diye bir Ferrari yazdım. Görsel dedim. Onu da göstermiş olayım. Şuraya geldim. Şunu resmi yeni sekmede aç dedim. Şu resmi şuradan kopyaladım. Şimdi kod kısmımıza tekrar geliyoruz. Burada car2 diye seçmiştik. Bu jp.jpg gördüğüm yere ben linki yapıştırdım. Hatta car1'e de aynısını yapıştırayım. Amacımız sadece görmek. Ctrl S dedim. Kaydettim. Şimdi tekrardan sitemize geliyoruz. Araba tanıtım dediğim yere Enter dedik. Gördüğünüz gibi model 2'de bizim arabamızı gösterdi. Model 1'de niye göstermedi? Bunu bir kontrol edelim. 2 tane G olmuş. Ondan Ctrl S dedim. Bir daha sitemize geldik. Bir daha enterladım. Evet, model 1, model 2. Şimdi aslında biraz daha oturmuş olması lazım. Ben buraya ne yazabilirim? Bootstrap yardımıyla daha profesyonel görünmesini sağla ve siteye footer ekle diyebilirim. Buna uygun bize kodlamayı verecek. Bunu da yine buradaki kodla değiştirip biz sitemizi aslında düzenlemiş oluyoruz. Buradaki yaptığımız bütün işlemler xampp sayesinde oluyor. Yani biz aslında bir sanal bir sunucu kuruyoruz bilgisayarımıza. Bu sunucu yardımıyla kendi IP'mizden klasörü bulup indeks almamızı sağlıyor. Bu ne işimize yarar bu tarz işlemler? Mesela büyük bir site sahibisiniz. Arka planda sitenize yani güncelleme getirdiğiniz sürece arka planda çalışmanızı olanak sağlar. Ama bu çalışmalarda hatalar olabiliyor. Tabii bunu herkesin görmesi için önce kendi sunucunuzda çalışırsınız. Sonra karşı tarafa, yani aslında normal web sitenize sonradan yüklersiniz. Bu yükleme aşamasını da zaten adım adım yapacağız. Biz bu siteyi mesela artık şey kısmına diğer derslerimizde geçeceğiz. Yani hayata geçeceğiz. Bir domain alacağız, bir hosting alacağız. Biz SSL sertifikası alacağız. Bu siteyi gerçekten bir domaine yüklemiş olacağız. Bir sonraki dersimizde de nasıl ücretsiz domain alırız onu göreceğiz. Herkese iyi günler dilerim.